Herkese merhaba. Bu akşam böyle yapabileceğiniz en hafif ama çok lezzetli bir kabak tarifim var size. Biliyorum böyle çok sağlıklı yemeklerin tariflerinden hoşlanmıyorsunuz ama ben çok seviyorum. <laughs> O yüzden yapacağım. Metroda böyle minik kabaklar var. Tavsiye ederim. Bunu kullanıyorsunuz bu yemeği yaparken. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Fazla lafı uzatmayalım. Bunları kenara koyacağım. Bunları güzelce doğruyorum arkadaşlar. Ama nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunları ipince doğrayacaksınız. Böyle küp küp değil, jülyen gibi yapacaksınız. Aynen. Sonra bunları biraz açıyoruz. Hepsi beraber kalmıyorlar. Bunları böyle açıyorsunuz. Bol C vitamini deposu. Özellikle böyle sağlıklı yemekler yapmayı sevenlere harika bir tarif. Şimdi tavanızı ocağa koyuyorsunuz. Ondan sonra bu tavanın içerisine suyumuzu şöyle koyuyorum. Çeşme suyu arkadaşlar. No problem. Çünkü bunu ne yapacağız? Buharda pişireceğiz. Şöylece buharda pişirme aparatında koyuyorum. Ondan sonra bu soğanları bunun altına şöyle güzel bir yatak yapıyorum. Okey. Bu buhar bu soğanları zaten öldürecek arkadaşlar. Hiçbir keskinliği kalmayacak. Birazcık tabii ki tuz atıyorum şöyle. Ondan sonra yıkadığım o kabaklarımı şöyle poposunu kestim, o sert yerini. Bunun üzerine yavaş yavaş gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Hatta şöyle yapalım. Bunu biraz çekelim. Şöyle olsun. Olay aslında bu kadar. Şimdi altını yakıyorum.
Orta ateş, böyle harlı değil. Yaklaşık bir suyu sıcak koymadığım için bir yaklaşık yirmi dakika kadar bunu buharda pişiriyorum arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Evet, yaklaşık bir yarım saat civarında oldu arkadaşlar. Çünkü soğuk sudan koyduğum için yirmi dakikanın üzerine çıktı. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse bunlar da dağılıyor. Bunlar da yumuşacık olmuş. Şimdi tabağımı yapmaya başlıyorum. Evet, ilk önce dünden kalma pizza sosum var. Şimdi kızacaksınız. Niye pizza yaptın da videosunu çekmedin diye. <laughs> Yani daha önce pizza yaptık diye. Gene yapacağım ama aklımızda. Bu pizza sosunu nasıl yaptım? Domateslerin kabuklarını çıkardıktan sonra ondan sonracığıma içerisine biraz biberiye, tuz, karabiber, kekik onları koydum. Gayet de yıkıldı. Ondan sonra soğanlarımı bunun üzerine koyuyorum. Gerçekten yediğiniz en hafif ve en lezzetli ve değişik kabak yemeklerinden biri olmaya aday. Garanti veriyorum. Aynen. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Tabii ki bu arada ne gerekiyor? Biraz daha üzerine bunun domates sosundan ekliyorum. Ondan sonra kabaklarımı dikkatlice, siz siz olun benim gibi yapmayın. Dikkatlice onun üzerine yerleştiriyorum. Artık biraz arası ayrık kaldı. Birazcık daha üzerine domates sosu ekliyorum. Aynen. Buyurun. Yemeğe hazır. Bir izninizle tabii ki tadına bakacağım. Üzerine birazcık tuz koyuyorum. Az değdi değmedi. Ve karabiber.
Ve de izninizle tadına bakıyorum. <laughs> Daha önce yaptığım için aslında tadını biliyorum. Eminim siz de seveceksiniz. Şimdiden tavsiye ediyorum. İnşallah ağzım yanmaz. Gerçekten çok ama çok keyifli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir lezzette görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.